Arkadaşlar, bu akşam Kova burçları için Mayıs ayı tarot açılımı yapacağım. Siz içinizden dileğinizi, sorularınızı geçirin. Ben de on tane kart seçeyim. Bakalım sizi neler bekliyor Mayıs ayında. Evet. <clears throat> Hmm. Şöyle, Mayıs ayında fırsatlarla başlıyorsunuz. Ufkunuz bayağı genişlemiş e, Nisan'da. Böyle hmm, aklınızdaki her neyse o konuda aydınlanmışsınız. E, fırsatları da görmeye başlıyorsunuz Mayıs ayında. Böyle bir etki var. Şöyle e, kapatırken e, acaba yeni bir şey var mı? Hayatımda bir değişim var mı? Bir yenilik var mı? Başlangıç var mı diyorsanız kartlar eskiden devam vurgusu yapıyor. E, yani yeni biri değil ama olan kişiyle hayatınıza devam edeceksiniz ya, ya da olan işinizle devam edeceksiniz diyor Mayıs ayında. Hmm. Sizin için Nisan ayı böyle şey geçti sanırım. E, iş güç anlamında büyük zaferler kazandınız. E, hatta bir talih kuşu falan, kader çarkı çektim. E, talih kuşu konmuş gibi bir şey görüyorum. E, büyük bir değişimin zamanını Merhaba arkadaşlar, bu akşam Kova burçları için Mayıs ayı tarot açılımı yapacağım. Siz içinizden dileğinizi, sorularınızı geçirin. Ben de o arada on tane kart seçeyim. Bakalım neler yaşanacak Mayıs ayında.
Evet. E, Mayıs ayına büyük bir değişim ve başınıza talih kuşu konarak <laughs> başlıyorsunuz kova burçları. Müjdemi isterim. E, kaderinizde olan artık o büyük iş mi, aşk mı? Bakacağız ilerleyen kartlarda. Her neyse Mayıs ayının böyle üçü dördü gibi karşınıza çıkacak. Bu büyük yani fırsat neyse e, bunun haberini alacaksınız. Bir kişiyle karşılaşacaksınız. E, bir yeni bir yere gireceksiniz, bilmiyorum. Büyük bir değişim görüyorum. Konuşamadım, heyecanlandım. <laughs> Evet. İlk başta e, hali hazırda e, yani şöyle söyleyeyim. İlk başta aileniz bu duruma karşı çıkabilir. Niyeyse engel olarak çıktı bu değişime. Ama sonra da onlar da ikna olacaklar. Ben bunu anne baba olarak görüyorum ya da kardeşleriniz, e, aile büyükleriniz olarak görüyorum. İlk başta bu değişime karşı çıkacaklar. Ama sonradan onlar da ikna olacaklar. Sizin için bu değişimin iyi olduğunu görecekler zamanla. Evet. İstediğinizi elde ediyorsunuz. Yani ne niyetle kapattıysanız, cevap hani evet veya hayır mı diye kapattıysanız onun cevabı direkt evet yani. E, istediklerinizi bu ay bayağı bir e, kolaylıkla elde edeceksiniz. Bir de tanınma kartıdır. Değnek altılısı çektim. Yani tanınacaksınız. <laughs> Ne güzel değil mi? Ya şöyle içten içe hani e, ben ne yapacağım, e, nasıl bu işin altından kalkacağım gibi böyle bu yaşanan büyük değişimle ilgili korkularınız olabilir. Kendi kendinizi çaresiz hissetmeyin. E, elbet etrafınız size destek verecektir. Evet, aynen bakın destek verecek arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz çıktı. Ay çok merak ettim bu büyük değişim ne acaba hayatınızla ilgili? Hmm. Acaba şehir mi değiştiriyorsunuz ya? Bir yerleri bırakıp bir yerlere gidiyorsunuz. Ha, çözdüm galiba olayı. Ee, biraz üzüntülü ve çaresiz hissediyorsunuz ya. Bulunduğunuz yeri değiştireceksiniz siz. O yüzden aileniz karşı çıkıyor. Evet evet. Yani ben şehir değişimi görüyorum. Yorumlarda yazın e, bu durum gerçekleştiğinde. E, bir iş fırsatı gelecek sanırım ve o sebeple şehir değiştireceksiniz. Yeni bir başlangıç kartı, ölüm kartı çektim. Ölüm bir şeylerin bitişi, yeni bir şeylerin başlangıcıdır. Yeni bir başlangıç var size.
Bakın vizyonunuz genişliyor. Dünya kartı çektim. Gerekli hesaplaşmalarınızı yapıyorsunuz. Ee, ufkunuz genişliyor, vizyonunuz genişliyor. Çok şanslı bir Mayıs ayı geçiriyorsunuz. Dediğim gibi taşınma gördüm size. Yaşam alanınız değişiyor. İşiniz gücünüz değişiyor. Mayıs ayında böyle aşk meşk durumları çok görmedim. Yani olağan ilişkiniz varsa da güzel, e, stabil devam ediyor. E, ama harika bir eve taşınıyorsunuz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.